Şimdi sıra envanter kısmında. Envanter kısmı sizin ürünlerinizin stok kısmı. Yani ürünlerinizi sattığınızda ürünleri düşme, ürünlerinizi burada listeleyebileceğiniz ekranımız sizi karşılıyor. Burada ürün adını girelim. Bir şampuan girelim. Açıklaması şampuan diyelim yine. Fiyat 100 lira diyelim. Kategori kısmına yine şampuan yazalım. Bu tabii sizin salonunuzun kısmında. Tedarikçi yani sizin toptancınız olarak yazabileceğiniz kısım. Hani ayırmak için, daha düzenli durması için koyacağınız. Burada ise miktar karşılıyor. Yani elinizde kaç adet var. Burada ise bir görsel ekleyelim. Bu sanırım uygun olacaktır. Daha sonra aynı hizmetler kısmındaki ürünümüzü oluşturduk. Ve burada bir şampuan oluştu. Gördüğünüz üzere burada ürünümüzün stok adedi vesaire yazıyor. Daha sonra bir ürün sattıktan sonra bu butona, yani market butonuna, sepet butonuna tıkladıktan sonra size burada bir ürün düşecektir. Bu şekilde düşüyor. Daha sonra ya da bakın kendisini güncelliyor. Satış yapa bastıktan sonra bir daha düşüyor. Bu şekilde ilerleyerek hem ürününüzün kaç adet kaldığını, burada satıldıktan sonra muhasebe kısmına girişi gerçekleştiriliyor. Onu da birazdan sizlere göstereceğim. Yeni ürün ekle deyip tekrardan buradan ürün ekleyebilirsiniz. Envanter kısmımız da bu şekildeydi.